Saraçhane'deki eylemlerde sınırlar aşıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve ailesine hakaretler edildi. Bakanlar ve siyasilerden tepki açıklamaları peş peşe geldi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından eylemler sürüyor. Saraçhane'de yapılan eylemlerde bir grup Cumhurbaşkanı Erdoğan ve ailesine hakaret etti, siyasilerden tepki geldi. Sosyal medyadan paylaşımda bulunan İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Sayın Cumhurbaşkanımıza, merhum annesine ve ailesine yapılan alçakça hakaretleri lanetliyorum dedi. Olayın milli ve manevi değerlerimizle örtüşmeyen aşağılık bir saldırı olduğunu belirten Yerlikaya, bu tür seviyesizliklere asla müsamaha gösterilmeyecektir. Güvenlik güçlerimiz gerekli işlemleri derhal başlatmıştır ifadelerini kullandı. Bu konuyla ilgili kırk üç kişinin gözaltına alındığını, diğer şüphelilerin yakalanması için de çalışma başlatıldığını belirtti. Bir diğer paylaşım da Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'dan geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik zehirli bir dil kullanıldığını belirten Yılmaz, bu zehirli ve edepsiz dil milletimizin ortak değerlerine ve hukuk devletine zerre kadar inanmayanlara yakışır dedi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç ise milletimizin tahammül sınırlarını aşan bu vandallık asla kabul edilemez, ortak değerlerimizi hedef alan çirkin saldırılar hukuk önünde mutlaka karşılığını bulacaktır ifadesini kullandı. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun da Cumhurbaşkanı Erdoğan ve ailesine yönelik hakaretleri şiddetle kınadı. Hiçbir izahati olmayan bu aşağılık hakaretlerin hesabı mutlaka sorulacaktır dedi. Bu tür grupları kimlerin teşvik ettiğini ve nelere hizmet ettiklerini iyi bildiklerini de vurguladı. Altun, korkak şahıs ve grupları uyarıyoruz, milletin sabrıyla oynamayın ifadelerini kullandı. Yaşananlara bir tepki de AK Parti sözcüsü Ömer Çelik'ten geldi. Erdoğan ve ailesine yönelik hakaretleri lanetliyorum. Bu haysiyet yoksunlarının davranışı karşılıksız kalmayacak ifadelerini kullandı. Tepkilerin üzerine C H P Genel Başkanı Özgür Özel sosyal medyadan bir paylaşımda bulundu. O küfrü kendi anneme yapılmış sayıyorum diyerek tepkisini gösterdi. Siyaset ve itirazı temiz bir dille yaptıklarını söyleyen Özel, bir siyasetçinin annesine kötü söz söyleyen ve küfür eden bizden değildir dedi. Protesto ve hakaretin birbirine karıştırılmaması gerektiğini vurgulayan Özel, küfür etmek, özellikle anneye küfretmek asla kabul edilemez ifadelerini kullandı.